Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Clash Royale'de kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, bugün kupamı görüyorsunuz, 7800 kupadayım. Top 336'dayım. Sezon bitmesine 5 gün 10 saat var. Bugün 7800 yaparken attığım maçları izleteceğim. Çok efsane maçlar vardı. Bu kupalarda canlı maçlar çekemiyorum. Çünkü top 200-300'de olduğu için dikkatli bir şekilde oynamam lazım. Videolarda oynayabileceğimi pek sanmıyorum. Şu şekilde göstereyim. Köstebek destesi geldi. KD Yıldırım, Dev Çift Prens, Tazı Balon geldi bir de. En son kupam 7700'dü. Hemen şöyle en alttan başlayayım. Yine de belki yarın kupa kasma videosu gelebilir. Şöyle 2x alacağım. Rakip burada ben tazı basınca hemen tersten atak yaptı. Ben de balon vurmasın diye iskelet ejderi attım. Orada çarpmayı çıkardığım için hemen terse iskelet ordusu attı. Aslında 1x'te alsam daha iyi olur. Ondan sonra çünkü maçı anlatayım. Terse balon attım. Hem minyonu hem cehennem ejderini ters tarafa attığı için başka hava kartı olmadığını bildiğim için hemen terse balon attım. Balonu da kartopu ok yaptı. Sonra ben tazıyı attım. Rakip yine darlamak için balon attı. Burada hemen tazının arkasına dalkavuk attım. Burada balon vurdu. Dalkavuğu daha önden de atabilirdim. Ama bu sefer de dalkavuk öne geçebilirdi. Demin balona hem kartopu hem ok attığı için büyüsü olmadığını, elinde büyü olmadığını bildiğim için hemen tazının arkasına attım iskelet ejderi. Burada kuleyi aldık. Kuleyi aldıktan sonra tazı patlayınca ok attı. Biz yine ikisi de öndeyiz.
Zaten burada 2x'e giriyoruz. Burada hemen bombacıyı aldım. Çünkü taşı almasını istemedim. Balonu savunmak için. Burada balona hem kartopu hem minyon attım. Ben tersi iskelet ejderi attım. Burada tazının patlamasını istemedim. Zaten görüyorsunuz rakip elinde oku tutuyor. Yani tazı patlar patlamaz ok atayım diye bekliyor. O yüzden şey yapmadım. Burada ikinci tazıyı bastı. Altına hemen iskelet ordusu attı. Hemen arkadan iskelet ejderlerimi attım. Burada aslında biraz daha bekleyebilirdim alev için. Diğer tazın patlamasını da bekleyebilirdim ama gerek duymadım. Burada zaten savunurken ana kuleye bayağı bir vurduk. Bundan sonra zaten hasarda bayağı bir önde olduğum için daha sakin oynamaya başladım. Cehennem ejderini atınca direkt balonu attım. Ve bu şekilde kazandık. Bayağı bir çekişmeli maç oldu. 3-2. Kulede 1881 kalmış. Kazandık. Yani bütün maçlar bayağı çekişmeli geçtiği için şu KD maçı hariç izletiyorum. Burada biraz bekledik. O yüzden 2x aldım. Rakip arkadan prens atınca dev destesi olduğunu anladım. Burada görüyorsunuz elimde taş yok. Burada prens çarpıyorum çünkü şarjlı halde çok fazla vuruyor. Yani 1000 küsur vuruyor diye biliyorum. Çarpmamıza rağmen orada kuleyi 2600'e kadar düşürdü. Burada hemen taş atıyorum. Burada aslında rakip Kara Prens'in önüne dev atsa bizim için sıkıntı olabilirdi. Çünkü koruma sıkıntı, yani dev atarken Kara Prens korumaları da alabilirdi. Ama rakip tercih etmedi. Burada bayağı bir savunmaya çekildi. Nedense anlamadım. Her devde oynayan farklı şekilde oynuyor. Tazı oynayanlar da aynı şekilde. Herkes kendine göre oynuyor. Kendi tarzına göre diyeyim.
Burada hem elektro büyücü Dalkok alev yaptı. Bu şekilde tazı balonu savundu ama bayağı bir iksir harcadı orada yani. 4 4 4 4 yani 12 iksir harcadı. 4 4 3 11 iksir. Burada kara prens attık tazının köpecikleri için. Tekrar çarptım. Şarjlı bir şekilde vurmasın diye. Burada elektro büyücünün biraz vurmasına izin verdim. Yine iksirde öndeydim çünkü 2x'e de girdik. Zaten tazı destesi 2x'ten sonra bayağı bir iş yapıyor. Burada balon atıyorum. Burada önemli olan şey kartları ayrı ayrı atmak. İskelet ejderi arkadan atıyorum çünkü rakipte alev var. Direkt hemen balonun arkasına atsam alevle birlikte vurabilir. Dalkovu da aynı şekilde geriden atıyorum. İskelet ejderiyle beraber vurmasın diye. Burada güzel bir alev çarpma yaptık. Balon vurmadı ama tazımız yaşıyor. Arkadan attığımız iskelet ejderha Dalkavuk yaşıyor. Burada ikinci tazıyı basabilirdim. Ben daha safe oynamayı tercih ettim. En geriden bastım. Burada zaten bayağı bir hem iksirde öndeyiz hem oyun olarak öndeyiz. Hasarda öndeyiz. Çok rahat yani şu an. Hatta orada zaten Dalkok neredeyse kuleyi alıyor. Burada tekrar balon atıyorum. Sonra alev çarpma. Burada zaten balona alev atıyor ama pek bir şansı kalmadı. Yani bu şekilde kazanıyoruz. Çok safe oynadım bu maç. Rakip de safe oynadı aslında. Ama 2x'ten sonra bizim destemiz daha avantajlı hale geldiği için biz kazandık. Rakibin 2x'e girmeden önce bence agresif oynaması lazımdı ve kuleye almaya çalışması lazımdı. Şurada KD maçı var. Burada ruh attı. Ruhla ana kuleyi açtım. Bunu bilmeyen arkadaşlar varsa elektro ruhla ana kuleyi açabilirsiniz. Fişekçiyle ana kuleyi açabilirsiniz. Burada KD attı. Hemen ben korumalar attım. Burada Tomruğu bekletiyor. Aslında KD vururken atsa bir tane fazladan vurabilirdi. KD öldükten sonra Tomruğu atmayı tercih etti. Burada rakip 1K hasar vurdu ama biz iksirde öndeyiz. Rakip mesela tazı attık. Rakip hala kart atmadı.
Burada hemen balon atmadım. Çünkü bazen köprüye savunma binası koyduklarında balon öne geçiyor. Tazının. Kule balonu görüyor. O yüzden kule tazıyı görene kadar kart atmam. Burada çok iyi bir alev topu attık. Burada çarpmam var. Ama çarpmadım arkadaşlar. Gerek yok. Bazen iksiri harcamak daha iyi. Yani Clash Royale de diyor kendi sayfasında. Bazen kart oynamamak daha iyidir diye. O yüzden orada çarpma atmadım. Yani ilk kuleyi tek atakta almış olduk. Maçı 2x'e alacağım. Maç çünkü öyle şey değil. KD attı. Burada arkaya koruma attım. Dalkok atar diye. Atmadı. Burada terse tazı attım. Rakibin tersten geleceğini biliyordum zaten. Benim amacım diğer kuleyi almaktı. Yine burada kartları ayrı ayrı atıyorum. Tazı balon iskelet ejderi arkadan geliyor. Burada diğer tazıyı atıyorum. Zaten rakibin ikisini görüyorsunuz. Hep 1 2 3. İksiri de olmuyor. İksiri yetiştiremiyor. Yani bu şekilde rahat bir şekilde kazandık. Son ve en iyi maça gelelim. Bu maçtan artı 39 kupa aldım. Bu benim için çok iyi oldu. Ve rakip bende iskelet ejderi olduğu için daha avantajlı. Hatta anti bile denilebilir. Hep cycle yapıyor ve alev var. Burada hemen görüyorsunuz direkt şey attı. Köstebek hiç beklemeden. Yani ilk ataktan zaten kuleyi 2000'e kadar neredeyse indirdi. 2000 hasar verdi. Ben burada tazıyı bilerek terse bastım. Çünkü destesini biliyorum köprüden kart atacağı için. Valkür falan atar diye terse attım ki ters kule az canlı olan kuleye saldırsın. Aynı yerde atsam bu sefer full canlı kuleye saldıracaktı. Full canlı kuleye giderse maçı kazanmamız zorlaşırdı. Bu şekilde olduğu zaman hep full canlı kuleden atıyorum tazıyı. Burada Tesla Alev Dalkavuk yaptım. Burada Valkür attım. Hemen balon atıyorum. Burada bir nevi kuleleri takas ettik gibi bir şey oldu. Rakibin iksiri dolmadı. Balon attım. Burada balon bir tane daha vurması bizim için çok iyi oldu. Maçın ana faktörlerinden biri. Yani orada balon 2'yi vurmasa bizim için çok zor olurdu yani. Yani fazladan 1200 hasar.
Burada o kuleyi savunuyor. Gayet normal olarak vermiyor yani. Oraya alev atmamızı istiyor. Görüyorsunuz rakibin iksiri yine 2-3 ama spamlıyor yani. Yine iksiri de olmuyor rakibin. Onun yüzünden bizim de iksirimiz de olmuyor. Ona kart atmaktan, onun attığı kartlara kart atmaktan. Yine aynı şekilde ben burada 2x'e girmeyi bekliyorum. Çünkü deste ağır olduğu için 2x'e daha fazla iş yapıyor. 2 kat daha hızlı oluyor. Ben burada yine hasar yememeye çalışıyorum. Burada 2x'e girdik. Rakip hala o kuleyi savunuyor. Yani bir kere bile vurmasına izin vermiyor. Burada yine saldırıyor. Burada balon atabilirdim. Bilerek atmadım. Çünkü balon atsam Tesla'yı aldıktan sonra köstebek atacak ana kulenin oraya. Ve ondan sonra burada zaten atıyor. Burada atmamın sebebi gördüğünüz gibi atıyor. Alev atacaktım. Maçın bitmesi zaten az bir zaman kalmıştı. O kuleyi almam lazımdı. Yani normalde olsa atmam. Çünkü direkt yani Tesla'dan sonra köstebek atıp ana kuleyi açtırıyorlar. Burada hasar da bayağı önde gözüküyoruz ama rakip böyle her dakika köstebek atarak ya hasar da bizden daha fazla vurmayı başarıyor. Görüyorsunuz burada hemen alev atıyor. Goblinler zaten çok fazla vuruyor. Görüyorsunuz hasarda tek atakta öne geçti. Ve biz atak yapamıyoruz. Yani tazı atsam tazı vurana kadar burada balon attım. Amacım Tesla'yı çıkarmasıydı. Burada balon da Tesla'ya vurması iyi oldu. Balon Tesla'ya vurunca hemen tazı attım. Burada attığı iskelet ordusu çok anlamsızdı. Daha iyi bir combo yapabilirdi. Burada iskelet ejderi attım. Bir yandan o bizi darlıyor. Ben onu darlıyorum. Görüyorsunuz kule 100 kaldı. Arkadaşlar şimdi buradaki olayı söylüyorum. Kule Dalkavuğu görüyor. Dalkavuk tanklıyor. Burada alev attım. Yaptığım yanlış büyük ihtimal. Yanlıştı. O anlık refleksle alev attım. Kulenin canı zaten 600. Burada balon atabilirdim. Daha mantıklı olurdu. Ama bakın. Kule Dalkavuğu gördüğü için köpecikler kuleye vuruyor. Burada Tesla atıyor. Ve 100 canla maçı kazanıyoruz. Yani Dalkavuk yani maçın kaderini değiştirdi resmen.
Ya Tomruğa bile kule gidiyordu. Tomruk vuruyor diye biliyorum. Hatta daha da fazla vuruyordur. Ama Tomruğu yokmuş rakibin, evet. <laughs> Alev'e gidiyor sonuç olarak. Hatta Köstebeğin hasarı, kuleye verdiği hasar kaç? 33 azmış. Alev'e gidiyordu ama o şekilde kazandık 100 canla ve artı 39 aldık. Bayağı iyi bir kupa. 32, 25 şurada az aldık. 31. Şu an yerelde 7.yim. Dediğim gibi sezon bitmesine 5 gün var. 8K yapacağım. İnşallah. Bir sıkıntı çıkmazsa. Hedefim 8K, hatta 8100, biraz daha fazla. Kupa tabi daha fazla kasarlarsa millet, ona göre kasıyorum ben de. O zaman bu video bu kadar olsun arkadaşlar. Bu videoda canlı maç atmadım. Daha çok attığım maçları analiz ettim. Anlattım. Neden bu şekilde oynadığıma dair. Ama dediğim gibi yapabilirsem yarın bu kupadan devam edip 7-900 yapmak isterim videoda. O zaman beni izlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olmayı ve videolara like atmayı unutmayın. Diğer Clash Royale videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.